Herkese hello. Evet, Almanya'da kaç paraya bir evi düzersin videosuna hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün nereye giriyoruz?
Evet, şimdi nereye gidiyoruz hakikaten ya?
MediaMarkt'a gidiyoruz.
Ha, MediaMarkt'a gidiyoruz.
MediaMarkt Wedding bugün.
E, MediaMarkt'ta tabii ki koltuk falan bulunmuyor. E, daha çok böyle elektronik eşyalar, işte mutfak için olsun e, falan filan fistan. Hepsinin fiyatlarını da göstereceğim sizlere. Bakalım kaç paraya elektrik eşyalarını evimize alabiliyoruz. Bundan sonra nereye gidiyoruz?
Möbelcraft'ta.
Möbelcraft'ta, orada tabii ki yatakmış, döşekmiş, koltukmuş falandır, fistandır.
Koltuk.
Onlara bakacağız. Daha sonrasında gücümüz kalırsa ve psikolojimiz tabii ki buna yeterse, <laughs> fiyatlara bağlı. <laughs> Fiyatlardan sonra psikolojimiz bozulabilir ya da bozulmayabilir. Diye şaşıracağız ya da aa ne kadar ucuzmuş gı diyeceğiz. Haydi bakalım gidelim.
Çamaşır makinesi.
Evet, şu an burada zaten indirim var. Çamaşır makinesi. Samsung kaç kilo? dokuz kilo. E ne bu? A, A'mış kız.
Bak bu iyi. A sınıfı.
A. Bu da A sınıfı.
Ya.
Aa, bunun fiyatı daha iyi.
dört yüz euro, altı yüz euro.
Evet.
sekiz kilo bu.
sekiz kilo, bu dokuz kilo yani bir kilo içinde.
Gerek yok ki dokuz kilo için.
A enerjisi. Ha, güzelmiş ha. Beko, Beko mu bu?
Ya.
Oo, Beko.
Şeyleri falan da var, programları var.
Evet.
on yıl garantili.
Kardeş dokunmatik misin? dört yüz euro. Dokunmatik mi acaba? Yok değil. Ne fark eder anam. Kahve makinesine hayır. Oo, kaçmış bu? Siemens kaç kilo? Siemens. Büyüyünce çay içmek bayağı güzelmiş ha.
Bosch bu. dokuz kilo. Bu da çok büyük.
Bu indirimde ama değil mi? Ay, çok da değil.
Ya indirimde ama büyük. C sınıfı.
Hmm.
Bosch bir tane daha var böyle. Ya da şeylere bakalım. Bak Beko A plus plus.
Aa, şunun rengi çok tatlış. Lan iki yüz seksen euro. Ha, dört yüzden inmiş.
Düzgün, düzgün bir şeye benzemiyor. Baksana şey çok kötü.
Bence de.
E, E sınıfı.
E sınıfı mı?
Bak üç yüz altmış euroya mesela. Çık bakayım şuradan. Buzluğu var mı bu? Aslında bu farklı tuhafmış.
Evet, bunlar bayağı büyük. Bu Siemens marka. Yani güzel bir marka almak istiyorsanız şu fiyatı gözden çıkarmanız gerek. Eğer ben biraz böyle lüks görüntüye de düşkünüm, büyük bir şey olsun diyorsanız şu fiyatı gözden çıkaracaksınız. Böyle iki kapılı. Çok da büyük değilmiş aslında ya. Şöyle iki kapıdan açacak olursam. Ya özelliği şurada asortik bir şekilde buz çıkması.
Evet, süpürge fiyatlarına bakalım. Süpürge fiyatları şöyle. Siemens marka. Ya bu aslında yeterli. Ben bunu biliyorum. Kullandım hatta. Çok da ucuz. Ama indirim var dediğim gibi markette. Diğer süpürgelerin markasına ve fiyatlarına bakalım. Bu da Siemens. Şöyle. yüz doksan dört euro. Şöyle. Tabii ki yani fiyata göre de değişiklikler var. Bu mesela iki yüz on dokuz euro. Yani taş patlasa eğer çok lüks bir şey ve güzel bir şey istiyorum diyorsanız süpürgeyi üç yüz euroya bulabilirsiniz. Ama hiç gerek yok, ucuz bir şey de işimi görür diyorsanız şu fiyata bulabilirsiniz. Gelelim T V'lere, televizyonlara. Televizyonlara ne ya, Allah kahretmesin <laughs> televizyonlara. bin iki yüz euro. Ulan işte anlamam ki ben bunlar yani. İyi mi kötü mü? Aman ah valla şöyle ayağımı <laughs> koyayım. Valla kocaman. Şöyle göstereyim sizlere. bin iki yüz euro indirimde. Şöyle gidiyorum, yanından geçiyorum. Bakın git, bitmiyor yani. O kadar kocaman. Kız ben bunu ayna niyetine kullanırım. Ay tiki kız pozu. Evet. Bunu ayna niyetine kullanabilirsiniz. Aynı zamanda televizyon olarak da ve kocaman. Maşallah güzel bir fiyat ama açıkçası. bin iki yüz euro iyi. Ama tabii ne kadarı ha, Philips marka. Ne kadar iyi bir görüntüsü var o tartışılır. Şöyle diğer televizyonlara da bakalım. Bu dokuz yüz yirmi dokuz euroya da var. Hangi marka bu? Sony marka. Bu da. Aha vallahi bu da kocaman. Kafama düşse kırılır. Ene bunun görüntüsü çok güzelmiş. Ne bu? bin yedi yüz euro. Sony. bin yedi yüz euroya düşmüş. Kaç paradan düşmüş? iki bin seksen dokuz eurodan. Ya burada ucuzlama var. yedi yüz yirmi dokuz euro. Bu da güzel bir kalitesi var. Görüntüsü var. Ama yani bilmiyorum, bir şey alasım var.
Bir şey mi almak istiyorum ama?
Ne alaka ya? Evet bakalım mobilyalar. Gaçgayme. Möbelkauf diye bir yere geldik. Elektronik eşyalardan sonra bir bakalım koltukmuş, yatakmış, döşekmiş. Gaçgayme. Ne, ne yazıyor? Kan kamera yasakmış. <laughs> Korktum. <laughs> Çok korktum. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne kadar zengin olursanız olur ama tuvalet fırçasına da kırk euro vermek neyin kafası arkadaş? Gidin bir eurocuya. Bu arada bir euro on oldu artık, zam geldi ama yani oradan alın.
Bence çılgınlık yani. kırk euro verilir mi bu fırça? Tuvalet fırçası. Sen bir tuvalet fırçası kendine gel ya. kırk euro niye kırk eurosun arkadaş? Şuna bak. Bak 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 bak. Şekil şu tuvalet fırçası ya. yirmi beş euro. Neyse ya, biz bu tuvalet fırçası bölümünden çıkalım. Benim benim sinirim <laughs> bozuldu.
Kese atayım mı ablama?
<laughs> Bu bir kese kaç para Allah aşkına? <laughs> Göstersene.